Neyse, buradan elle başlattım.
Başladı.
Evet, ilk sorumuzla başlayalım o zaman. Burada ilk test sorumuz var. İlk test sorumuza Tuğrul Hakan'la başlayalım. Tuğrul, sesini kendin açabiliyorsun.
Hocam sesim geliyor mu?
Geliyor Tuğrul.
Ses kaynağından çıkan ses dalgalarının bir maddeye çarpıp geri dönmesi olayına sesin yansıması denir. Ses kaynağı ve engelleri hazırlanan düzenekte ses dalgaları yeşil, kırmızı ve mavi renklerde gösterilmiştir. Buna göre düzeneklerin sesin yansımasını gerçekleşmiştir. Birincide var hocam.
Güzel.
İkincide yok.
Yok.
Üçüncüde hem geçmiş hem de birazcık yansımış. Bence burada da var. Cevap Ceyhan.
Ceyhan aradığımız cevap, çok güzel. 1 ve 3'te yansıma olayları gösterilmiş çocuklar. Fakat şunu unutmayın, herhangi bir engel, ne olursa olsun engel, mutlaka ama mutlaka sesi bir miktar yansıtmak zorunda. Yani böyle bir durum aslında söz konusu değil. Burada gerçekleşen olay sadece soğurulma olarak gösterilmiş. Yani sesin engel tarafından soğurulması şeklinde gösterilmiş. Burada da iletim yok, yani geçiş yok. Burada hem iletim hem yansıma yok. Burada yansıma var bir miktar, bir miktar iletim var, bir miktar da soğurulma olabilir şeklinde düşünebiliriz. Burada aradığımız cevap 1 ve 3 gibi gözükse de normalde ikinci düzenekte veya işte birinci düzenekte eksikler var. Ama burada sadece soru için hazırlanmış bir durum bu. Devam edelim. Az önce bahsettiğimiz park sensörü olayı. Park sensörüne şöyle bir bakalım bakalım. Kimle bakalım park sensörüne? Öyküyle bakalım.
Tamam, ses dalgaları göndererek çalışan park sensörü kullanma kılavuzunda sensörün çıkardığı seslerle ilgili bilgiler veriyor. Buna göre park sensörü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakalım. Sesin süratinin değişmesi çıkardığı sesin değişmesini sağlar. Bu sesin süratiyle ilgili değil.
Değil. Zaten bulunduğu ortam hava ortamı olduğu için sesin süratinde bir değişme olmaz zaten.
Bu yanlış. Evet. Sesin yansıması süresindeki artış bir sesin daha sık duyulmasını sağlar. Evet, bu olabilir. Doğru.
Devam edelim.
Sesin yansıması süresi azaldıkça çıkardığı bip sesi değişir. Buna bir sonra bakalım.
Tamam.
Sesin soğurulması prensibiyle çalışır. Bu yanlış.
Şimdi C ve D'de kaldık. Şimdi sana bir soru geliyor. 130 santimken mi ses daha hızlı bir şekilde yansır? Yoksa 10 santimken mi daha hızlı bir şekilde yansır?
10.
Çok güzel. Peki hızlı bir şekilde yansıması kısa sürede mi olur? Yani uzun sürede mi gerçekleşir? Gidip gelmesi, ses.
Kısa sürede.
Çok güzel. Peki burada ne diyor? Sesin yansıma süresindeki artış diyor.
Artış olmaz o zaman. Azalması olacak.
Azalma olması gerekiyordu. Doğru olması için.
O yüzden C.
Ceyhan aradığımız cevap. Sesin yansıma süresi azaldıkça çıkardığı bip sesi değişiyor çocuklar. Yansıma süresi azaldıkça şurada da görüyorsunuz. Aralıklı bip sesi, sık bip sesi, tek bir bip sesi. Çok yaklaştığınız zaman tek bir bip sesi şeklinde duyabiliyorsunuz. Güzel. Tebrik ederim Öykü.
Yani.
Devam edelim. İkranur, seni kaldırmış mıydık? Sanırım sana söz hakkı vermiştik.
Evet öğretmenim.
O zaman Berranur'la devam edelim mi?
Evet öğretmenim.
Berranur.
Sesim geliyor mu?
Geliyor Berra'cığım.
Tamam. Öğretmenim ben soruyu okuyamadım ama. Bana yeni geldi ekran. Bir okusam.
Tamam. 3'ü görüyor musun şu an?
Az önce geldi. Bu 2-3 saniye önce falan geldi.
Tabii ki soruyu okuyabilirsin.
Tamam, bu şemayı doldurun diyor. Ses üretilir, ses yayılır, ses sert yüzeye çarpar, sesin şiddeti artar, ses emilerek sorulur, sesin enerjisi tükenir, ses yansımaya uğrar. Ses yansımaya uğrayacak çünkü karşı tarafa yansıması gerekiyor. Cevap Deniz.
Denizli. Yansıma olmadan çocuklar zaten yankı oluşmaz. Yankı yansımanın bir yarın ürünüdür şeklinde söyleyebiliriz. Yansıma sonucunda yankı oluşuyor. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Bu arada yankıyı özetlemeyi unuttuk ama neyse.
Teşekkürler öğretmenim.
Ben teşekkür ederim. Devam edelim. Kimle? Oğuzhan Tiryaki ile devam edelim.
Merhaba hocam.
Merhaba Oğuzhan.
Bir araştırma gemisi deniz tabanında 800 metre ileride şekilde gösterilen batık gemiyi tespit ediyor. Batık geminin tespitinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi yoktur? Sonar aletinden ses dalgaları gönderilmesi, bunun etkisi vardır. Ses dalgaları gönderilip geri çarpıp batık geminin yeri bulunuyor.
Çok güzel. Güzel.
Sesin bir engele çarpınca yansıması zaten gemiye gidiyor. Gemi bir engel, çarpıyor, geri yansıyor. Bu da olur.
Harikasın. Harikasın.
Sesin sıvı ortamda yayılması, bu da olabilir. Çünkü
Olabilir çünkü ortamda yayılmasa zaten bu tür cihazları tespit etmemiz mümkün olmaz.
zaten uzayda yayılmıyor ondan.
Evet, güzel.
Boşluk olduğu için. Sıcaklık artınca sesin süratinin artması. Sıcaklık artınca yani bunun bir etkisi yok.
Sürat artar. Bu doğru bir ifade. Yani sıcaklık artınca sesin sürati artar. Doğru bir ifade ama buradaki durumla çok bir alakası yok. O yüzden Denizli aradığımız cevap olacak. Tebrik ediyorum Oğuzhan.
Teşekkürler hocam.
Devam edelim yeni sorumuzla. Yeni sorumuz için Elif Berra'ya söz hakkı verelim.
Tamam öğretmenim. Aynı ortamda havanın güneşli ve karlı olduğu iki ayrı günde eşit sayıda araç yolda ilerliyormuş. Soruda öğretmenimize verilenlerden hangileri doğrudur demiş. Desibelmetre ile ses düzeyi ölçümü yapılırsa ikinci durumda daha düşük bir değer ölçülür. Sesin sürati hesaplanırsa birinci durumda sürati daha fazla çıkar. Öğretmenim soğurulma şeydi, yumuşak ve boşluklu katıların sesi daha iyi soğuruyordu.
Daha iyi soğuruyor ama bütün maddeler sesi soğurur, bunu unutmayın.
Evet. Bence birinciyi doğru değil.
Doğru değil diyorsun. Yani desibel metre dediği sesin şiddetini ölçen alet. Diyorsun ki ikinci durumda daha yüksek bir değer olur diyorsun. Değil mi? Yanlış diyorsan eğer.
Hayır, bir dakika, beynim yandı.
Şimdi ben soruları basitleştirmek için sana ben sorayım. Sence birinci durumda mı daha çok ses soğurulur, ikinci durumda mı daha çok ses soğurulur?
İkinci durumda bence.
O zaman bu doğru bir ifade. Ses soğurulursa şiddeti azalır, etraftaki duyulan sesler azalır.
Evet.
O yüzden siz desibel metre ile ses düzeyini ölçerseniz ikinci durumda daha düşük bir ses duyarsınız. Bu doğru.
Sesin sürati, evet, sesin sürati hesaplanırsa bir durumda sürati daha fazla çıkar. Öğretmenim ikinci durum için düşük bir değer çıkar dedik. O zaman bu da doğru.
O şey içindi yalnız, şiddet içindi.
Ha, pardon, şiddet içinde.
Bu sürat. Şimdi buradaki iki ses de yayıldığı ortama bakacağız. Bakın birisi güneşli, birisi karlı.
Güneşli, karlı.
Hangisi daha sıcak? Hangisi daha sıcak?
Güneşli olan.
Güneşli olan sıcak. Peki sıcak havada ses hızlı mı gidiyordu, yavaş mı gidiyordu?
Sıcak havada ses öğretmenim yavaş gidiyordu galiba.
Sıcaklık arttıkça sesin süratinin arttığını söylemiştik değil mi? O yüzden birinci durumda tabii ki sürat daha fazla olacaktır. Bu da doğru. Tamam. Bir de üçüncüyü değerlendirelim.
Ortamdaki ses sadece ikinci durumda soğurulmaya uğrar diyor. Hayır bence.
Hayır, tabii ki ses bütün maddeler tarafından soğurulabilir. Soğurulma olayı sadece yumuşak katılarda gerçekleşmiyor demiştik. Her madde sesi soğurur fakat bazı maddeler daha fazla soğurur demiştik. O yüzden ikinci durumda sadece demesi tabii ki büyük bir yanlış. Cevabımız ne olacaktır? 1 ve 2 olacaktır.
O zaman. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Tebrik ederim aynı zamanda. Devam ediyoruz. Kimle? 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 Kaldırmadığımız kim kaldı? Şu taze yeni parmaklar yok mu? İclal.
Öğretmenim sesim geliyor mu?
Geliyor İclal'cim.
Öğretmenim birazcık geç açtım, sizin açmanızı bekledim. <laughs>
Sorun değil. Şimdi burada üç düzenekte sesin duyulan şiddetleri ölçülmüş. En fazla ikinci düzenekte çıkmış, en az ise birinci düzenekte çıkmış. Şimdi bunların sesi soğurma durumlarını hesaplayalım mı?
Olur. Şimdi birincide yani birincide en az.
En az. Şimdi burada şöyle yapalım. Çelik ve sünger kullanılmış değil mi burada? Burada da çelik ve pamuk kullanılmış.
Evet.
Burada hangisi ortak?
Çelik.
Çelik ortak. O zaman birinci ve üçüncü durum için çeliği çıkartıyorum. Sadece sünger ve pamuğu kullanıyorum. Sence sünger mi daha iyi soğurulma yapmış yoksa pamuk mu?
Sünger.
Çok güzel. Şimdi sünger büyüktür pamuk şeklinde sıralamamı yaptım. Şimdi diğer duruma bakalım. Hangi diğer durum dediğim ne? Şu ikincisine bakalım. Burada ortak olanlara bakalım. Mesela 2 ile 3'ü kıyaslayalım bunda da.
Bir de demir
Yine çelikler ortak. Demir tozu ve pamuğu düşündüğümüz zaman sence hangisi daha iyi soğurmuş?
pamuk.
Pamuk daha iyi soğurmuş. Dolayısıyla pamuk soğurma işlemi demir tozundan daha büyük olacak. Yani burada kıyaslamamızı yaptık. Aslında bu kıyaslamaya çok gerek yoktu. Çünkü aşağıdaki şıklara bakınca anlayacaksın. Hangisinde daha çok soğurulur demiş.
Pamuk, sünger, sünger, demir tozu. Demir tozu en az soğuruyordu. Yani demir tozu olanlar gider bence. Bursa gitti. Ceyhan da gitti.
Harika.
Pamuk var. Çelik yani süngerden daha az iyi yoğuruyor.
Soğuruyor.
Soğuruyor.
<laughs> Çok güzel.
Yoğuruyor. <laughs>
<laughs>
Yani çelik daha kötü. O yüzden A.
A, pamuk ve sünger tabii ki aradığımız cevap. Aslında çocuklar burada çelikle ilgili yorum yapamıyoruz. Neden yorum yapamıyoruz hocam diye soracak olursanız 3 durumda da çelik kullanılmış. Yani çeliği kıyaslayabileceğimiz bir durum olmamış. Ondan dolayı çelik hakkında çok sağlıklı bir yorum yapamıyoruz ama şunu biliyoruz. Bir metal olduğunu, yani daha doğrusu bir alaşım olduğunu biliyoruz. Sesi iyi iletebilen maddelerden bir tanesi olduğunu biliyoruz. Soğurma işlemini de oldukça az gerçekleştiğini tahmin edebiliyoruz. O yüzden pamuk ve sünger aradığımız cevap oluyor dedik ve yeni sorumuzla devam edelim. Yeni sorumuz için tebrikler bu arada İclal'cim. Yeni sorumuz için
Ederim öğretmenim.
kalkmayan varsa şimdi hemen hocam ben kalkmadım diye girsin araya.
Ben kalkmadım öğretmenim.
Tamam Esma Nur, sendeyiz.
Sude aynı şarkıyı çalmakta olan özdeş radyoları özdeş kutuların içerisine yerleştiriyor.
Radyoları demir levha ve sünger ile kaplıyor. Radyolardan çıkan sesin şiddetinin farklı olmasını beklerken aynı olduğunu fark ediyor. Sude deney esnasında nasıl bir hata yapmıştır? Kutuları farklı kalınlıkta seçmiştir. Demir levha tercihi hatalı olmuştur. Aynı şarkının çalınması yanlış olmuştur. Radyoların ses seviyelerini eşitlememiştir. Ama bence Denizli.
Yani radyoların birini yüksek şiddetli açtığı için diğerini düşük açtığı için mi öyle olmuş diyorsun?
Evet.
Onunla ilgili bilgi verilmemiş ama sence asıl problem o mu burada? Birinde demir levha var, birinde sünger var.
Hayır, bir dakika. Ama A ile B arası.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
C ile D'yi eledim.
Burada ben seni yanılttım. Ben soruyu tam anlamıyla okumamıştım. Aynı oluyormuş ses sonda. Aynı oluyorsa dediğin gibi, senin dediğin gibi radyoların ses seviyesini eşitlememiştir ifadesi olması gerekiyor. Senin dediğin doğru. Ben sonunu okumamıştım sorunun. Şimdi burada aynı ses çıkıyorsa bir problem var demektir. Çünkü süngerin iyi yalıtım yaptığını düşünürsek ses yalıtımı, demirin ise iyi bir yalıtım yapmadığını düşünürsek ve ikisinden hala aynı ses çıkıyorsa bunun temel sebebi ses seviyelerini eşitlememiş olmasıdır. Ben seni yanılttım, çok özür dilerim. Tebrik ediyorum.
Önemli değil. Teşekkürler.
Devam edelim. Yeni sorumuzla, yeni sorumuz için kime dönelim? Kalkmamış olan varsa ben kalkmadım deyip girsin araya. Ama sanırım öyle biri yok. Nure, evet.
Ben bir şey sorabilir miyim? Pürüzlü yüzeylerde her zaman ses dağınık yansır değil mi?
Yani dağınık veya düzgün yansıma olarak değil de sesi, yani dağınık yüzeyler sesi daha iyi soğurabiliyor şeklinde düşünsek daha sağlıklı olur.
Tamam. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Neyse Emre Ercemal sonradan bir şansını denedi. Ona bir söz hakkı verelim bakalım.
Mert sesini yayılmasını önlemeye yönelik yapacağı deney için temin ettiği malzemelerin özelliklerini tablodaki gibi belirliyor. Mert hangi malzemeyi tercih ederse sesin yayılmasını önlemede daha başarılı olur. Sert mi? Evet olanlar daha kötü olur. K ile N'yi eledik.
Gözenekli mi? Evet. Olan M. Hocam Ceyhan.
Ceyhan, bakalım. Evet, aradığımız cevap. Şimdi sert mi? Hayır. Tamam. Bu bizim için okey diyebileceğimiz özelliklerden. Gözenekli mi? Evet. O zaman duble okey oldu. Pürüzlü mü? Evet. O zaman artık aradığımız en iyi ses yalıtkanını bulmuş oluyoruz bu şekilde. Güzel bir soru olmuş bu arada. Son sorumuz diyelim o zaman bunun için. Son sorumuza rastgele bir rakam. Dur, masa üstümde şu sağ tarafta kaç simge varmış ona göre yapacağım. 4, 7 simge varmış. Şimdi tekrar şeye dönüyorum. Kitaba dönüyorum. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hayda, 7'de de 2 kişi var.
<laughs> O zaman
Onlar için nasıl yaparız? Bir yazı tura şeyi var mı etkinliği? Dur. Yazı tura.
Ya ben olayım ya. 7'de de 2.
Öğretmenim siz burada da iki diye birisini tutun.
Şimdi
Bir kişi de sayıyı söylesin.
Emre yazı mı tura mı? Emre Şahin.
Yazı.
O zaman Yasin Emre tura. Tamam mı? Atıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Paylaştım değil mi ben burayı? Paylaştım, tamam.
evet.
Yazı geldi. Sendeyiz Emre Şahin.
Özdeş kolilerin içerisine eşit ses seviyesinde aynı şarkıyı çalan radyolar koyuluyor. İkinci düzenekte radyonun üzeri kumaşlar ile kapatıldığı anda duyulan sesin şiddeti azalıyor. Bu durumun gerçekleşmesinde verilenlerden hangileri etkilidir? Kıyafetlerin yumuşak ve gözenekli olması bu etkili. Sesin soğurulması bu da etkili. Sesin yansımaya uğraması bu etkili değil. Bursa.
Süpersin. Takır takır cevaplar geliyor. Bugün güzel bir ders oldu. Hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Çok eğlenceli bir ders.
Evet, çok iyiydi.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Öğretmenim.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz öğretmenim.
Umarım yazılıda çok çok güzel notlar alırsınız.
Görüşürüz öğretmenim.
Bu videoyu nereye atacaksınız?
Attığımda gruba paylaşırım.
Görüşürüz hocam.
Tamam mı?
Hocam merak etmeyin, çok iyi hazırlandık.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz hocam.
Evet.
Bay bay.